Lan Nita bu. Anlaşıyorsunuz mu siz?
Yok, ben Türkçe biliyorum aslında da ona ayıp olmasın diye devam et.
Abi canım.
Ben tek başıma değilim.
Hadi lan oradan. Burada kimse yok.
O Efe ayısı var, ayısı. Lan ben nasıl oldum?
Aa! Ayısın, ayı gibi olmuş.
Ya hayır, öyle demeyecektin. Replik vardı, jilet gibi diyecektin.
Ha.
Nasıl? Jilet. Dikkat et kesmeyeyim ha.
Oho, oho, geliyor geliyor. Yani çok büyük şeyler geliyor.
<laughs> Harbiden çok büyük geliyor.
Ben dedi Mortis'ten daha güçlüyüm dedi. Ben ayı pençelerimle onu ezerim dedi.
Öyle mi?
Öyle öyle.
Ah, hadi bakalım gidelim. Hadi çık çık hadi. Oh, Allah. Oğlum benim niye böyle oldu?
<laughs>
Bu Bibi'nin boyu birazcık kısa mı arkadaşlar?
Siz kime küçük diyorsunuz lan? Hadi görüşürüz.
Çubuk mu? Lan! Oh, ne uçtum be? O Efe.
Aa, Allah.
Oh, sen benden de uçtun ha. Arkadaşlar bugün efsane bir Brawl Stars portalı bulduk arkadaşlar. Şimdi bu portaldan içeri gireceğiz. Fakat ondan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız Style ailemize size katılabilirsiniz. Neyse bakalım artık şu portala girelim. Gidiyoruz bakalım.
Hadi bakalım. Kız saldırın Brawl Stars karakterleri. Ata bindim. Aa, pompalı yakaladım. İşte bu.
Of, ne oluyor bu sesler ne ya?
Aa, Spiderman'leri alın bakalım. Görünmezlik gücü. Ona.
Ya arkadaşlar Efe galiba rüya görüyor. Şunun söylediklerine bakın. Sanırım Brawl Stars oynuyor rüyasında. Bir dakika şunu bir uyandıralım da. Nasıl uyandırsam? Su döküp uyandırayım. Klasik. Tamamdır arkadaşlar. Suyu aldım ve şu anda hazırsanız döküyorum. Efe uyan bakalım.
Aa, oh, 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 oh. Ya abi insan böyle uyandırılır mı?
<laughs> Nasıl? Galiba iyi uyudun ha. Güzel rüyalar görüyordun.
Evet evet, güzel rüyalar görüyordum.
Mesela ne görüyordun rüyanda?
Baş Brawl Stars karakterlerini görüyordum. Brawl Stars karakterlerine dönüşüyorduk. Manyak abi.
Lan oğlum dur dur, sakin ol. Evi yaktı. Lan oğlum yanıyor bak, sönmüyor da. Allah Allah.
Abi o kadar güzel bir rüyaydı ki keşke gerçek olsa ya. Keşke.
Vallahi sen o kadar ballandıra ballandıra anlattığına göre gerçekten güzel galiba. Ama neyse.
Bak aşağıda neler var.
Aha. Efe yazmış lan bayraklarla. Ulan ne kadar güzel olmuş. Hani Kaan nerede? Hep Efe yazmışsın. Kardeşiz kardeşiz diyorsun, hep sen yiyorsun.
Abi. Abi.
Ya neyse neyse hadi bakalım. Bir dakika. Bu arada ben bir ses mi duydum? Oh.
O ne öyle ya?
Sen de duydun mu? Bir ses geldi.
Evet işte abi.
Lan.
Abi birisi gırtlak şeye geçiriyor.
Ama bizim evimizde bizden başkası olamaz Efe, bu garip değil mi?
Evet abi, o yüzden yakalım evi.
Lan dur dur, evi yakma. Dur dur, ses buradan geliyor. Gel bakalım nereden geliyormuş. Lan oğlum ne vuruyorsun? Allah'ım korkudan kapıyı kapattı. Beni burada bıraktı ya. O Efe çabuk buraya gelmen lazım. Sen rüyanda ne görmüştün?
<laughs> Brawl Stars şeyleri.
Brawl Stars portalı bulduk arkadaşlar. Oha, hem de evimizin içinde. Oy.
Sürpriz.
Lan Umut abi.
Efendim Kaan? Ne oluyor Efe? Bebek mi doğuruyorsun?
Yalnız Umut abi sen nereden çıktın ya?
Ben size güzel bir sürpriz hazırladım.
Maymunum Umut abi. Ne yapıyorsun bakalım maymunum?
İyiyim, sen nasılsın Efe?
<laughs>
İyiyim ben de maymuş ya.
Biraz öksürdüm ama korkuttum galiba sizi.
Yok yok bir şey olmaz. Biz her zaman senin öksürüğüne alışırız.
Şimdi
Abicim çok korktu.
Tamam.
Kapıları falan kapattı ama dedi ben korkmadım. Yani geldim.
yani yok be, fazla korkmadık ama yani evde hırsız var sandım. Vallahi alacaktım sopayı kafana vurdum yani.
Ya he he he. Tamam neyse boş ver geç de. Bu portala girecek misiniz? Oynayacak mısınız?
Şimdi bu portalı sen mi yaptın bize?
Evet ben yaptım.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan söyle.
Bakayım.
<laughs> Bak ya bir de.
Bak bakalım.
Ya gerçekten sen mi yaptın? Ben inanamadım.
Evet ben yaptım. Efe'nin rüyasında gördüm. Efe de çıldırıyordu tabii burada.
Abi benim rüyam nasıl görüyorsun sen?
Harbiden Efe'nin rüyasını nasıl gördü arkadaşlar, çok ilginç ya.
Ben görürüm.
Tamam o zaman artık bir an önce bu portaldan geçelim. Sen de geliyor musun bize?
Size iyi oyunlar, iyi eğlenceler. He bu arada sandığa kitap bıraktım. Onu asla okumayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.
Aa gitti bile. Ne bırakmış sandığa bakalım, hemen okuyalım.
Ya ben okuyacaktım, ne yapıyorsun abi? Vallahi yakarım ha.
Ya dur, sen de her yeri yakıyorsun ya bugün, hayırdır sen de, valla orman yangını çıkaracaksın. Neyse.
Kitap nereye gitti?
Burası çok güzel bir maceraya çıkan Brawl Stars portalıdır. Bol eğlenceler. Not. Tek bir kural var. Arka sayfada yazıyor. Hadi arka sayfadaki notu da sen oku.
Hadi bakalım okuyalım. Yola çıkmadan önce yanına hiçbir eşya almamalısın. Tamam hadi almayak gidelim. Allah! Dur abi şunları da bırakayım.
Hiçbir eşya almadan yola mı çıkalım? Vallahi arkadaşlar bu bir tuzak gibi geldi ama.
Aaaa!
Efe niye direkt tıklıyorsun? <laughs> Allah'ım direkt tıkladı çocuk ya.
Abi biz öyle şey, aa kırmızı, benim için kırmızı perde sermişler.
Vallahi kırmızı perde değil bu, kırmızı Allah Allah Allah. Dur bakalım nereye doğru gidiyor. Oha! Lan Nita bu. Arkadaşlar Efe bayıldı. Efe vallahi heyecandan mı bayıldı, korkudan mı artık sevinçten mi anlayamadım ama. Efe uyan uyan. Bak, uyanman lazım. Yardım et bana, yardım et. Ne diyeceğim bilmiyorum şimdi. Merhaba mı diyeyim? Yani savaşacak mı ne anlamadım ben.
Tamam işte ben onun dilini anlıyorum, sus bak size.
Hadi.
Haçiko! Hattı attabi!
Vaçi vaçi haya haya.
Lan bir dakika.
Aa,
Anlaşıyorsunuz mu siz?
Yok ben Türkçe biliyorum aslında da ona ayıp olmasın diye devam et.
Abi canım. Ya ben de ona ayıp olmasın diye yani. Zaten, oğlum hayırdır lan, hayırdır, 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 bana sikerim abinin yanında.
Dur dur, kavga etme kavga etme bak valla.
Aa, aa,
Efe ne yaptın? Ya sen benim kardeşime mi vurdun?
Ama o da bana saldırdı, ben ne yapayım şimdi? Bakın.
Lan sen benim kardeşime vurdun ha?
<laughs> Efe benim mi taklit ediyorsun?
Evet.
<laughs> Allah'ım.
Bakın buraya dost ya da düşman olarak gelebilirsiniz, tercih sizin. Ama öncelikle şunu bilin ki ben tek başıma değilim.
Hadi lan oradan, burada kimse yok.
O Efe ayısı var, ayısı.
Aa!
Lan oğlum kaç.
Aa!
Efe. Oha. Aha ayısını indirdim.
Benim ayımı mı indirin, gel buraya.
Aa.
Adamın niye ayısını indiriyorsun? Adamın niye ayısını indiriyorsun?
Efe kaç kaç.
Allah! Oğlum hayırdır lan ağzına vuruyorsun?
Gel gel.
Aa, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Efe taktiksel davranmamız lazım. Oha çok güçlü çok güçlü. Bir daha vurursa öleceğim valla. Arkadan saldır, ben de önden. İki kişi saldıralım. Lan kaçıyor.
Ya Allah bismillah. Turan taktiği. Turan taktiği. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan?
Gel buraya gel buraya.
<laughs>
Arkadaşlar silahımız da yok valla. Ama hadi yumrukla alabiliriz. Efe yardım et. Hadi.
Abi söylüyorum. Senin var ya şimdi ağzını burnunu kırdım. Gel lan buraya.
Hadi. O kırmızı şapkanı alacağım senin.
Aha. Soldan güreşe.
Hadi.
Soldan güreşe. Soldan güreşe. Sağdan.
Efe aşağı atarsak ölebilir. Hadi hadi. Hop. Lan beni atma dur. Lan gelsene buraya.
Abi abi.
Star gücü. Aha.
Oo, her şey kaçırdı. Dur şunları alayım mı?
Dur dur, itemler düştü içinden arkadaşlar. Bir dakika bakalım. Başka bir şey var mı? Aa bak şurada da bir şey var. Tamam onu sen aldın arkadaşlar. Burada da var. Şurada da bir şey var.
Kafamı ver kafamı.
Şurada da bir silah gibi bir şey var.
Aha.
Tamam çok güzel oldu.
Oo.
Lan ne yaptın? Yanıyorum, zehirlendim.
Abiş, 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 abiş kafamı ver, kafamı ver.
Onu indirmezsen vermem. O tepemize düşmez değil mi?
Oo.
Tamam hadi he.
Yok.
Al <laughs> dur bakalım nasıl gözükecek. Aa oha ne yaptın lan?
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar şuna bakın lan, çok tatlı oldu. Bir dakika ben de giyiyorum.
Efe Berke gücü. Allah.
Ben nasıl oldum?
Ayısın, ayı gibi olmuş.
Ya hayır öyle demeyecektin. Replik vardı. Jilet gibi diyecektin.
Ha, nasılım? Çok mu iyi, çok mu faça? Jilet, dikkat et kesmeyeyim ha.
Jilet.
Nasıl? Jilet. Dikkat et kesmeyeyim ha.
Neyse bakalım hadi yolumuza devam edelim. Ayı olarak arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Evet iki ayı.
Abi sen her zaman ayıydın da postun yok.
Ya bak Efe.
İki ayı aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iyi pardon. Biri kahverengi, biri beyaz, iki ayı aldım.
Hep sen bir şarkı söyleyeceğim. Biraz da ben söyleyeyim. İki ayı bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. Neyse arkadaşlar şarkı söylemek bana göre değil ama Efe'ye göre de değil. Bunu kabul edebiliriz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Karşımıza Efe.
Efendim abi.
O Mortis mi? Lan oğlum niye vuruyorsun? Allah Allah.
Korkma korkma, bir anda heyecanlandırayım dedim. Biraz gerilimi yükseltelim, anladın mı?
Bir şey diyeceğim.
Bak şimdi.
Şimdi dur bir dur.
Aaaa! Lan dur, ah! Ben gerçek düştüm.
Yalnız ayı postu sağlammış arkadaşlar. Baya güçlü gözüküyor. Efe bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben Mortis'ten birazcık korkuyorum.
Ya abi sen korkma. Mortis, abim sana dedi ki ben de bu var ya Mortis'in dedi ağzını burnunu kırayım dedi.
Lan sus söyleme.
Ah.
Lan oğlum ne yaptın? Bari silah at bana, silah at. Hadi hadi silah at bana. Merhaba. Ben sizi ne kadar çok sevdiğimi söylemiş miydim daha önce?
Yalan konuşuyor, yalan. Mortis dedi. Dedi onun ağzını burnunu kıracağım dedi. Ben dedi Mortis'ten daha güçlü dedi. Ben ayı pençelerimle onu ezerim dedi.
Öyle mi?
Efe yok öyle değil de, öyle değil de.
Öyle öyle Mortis dedi ki bir de. O Mortis'i dedi mor saçlar iğrenç.
Öyle mi?
Öyle öyle.
Gel bakalım buraya Kaan Style.
Aa lan saldırıyor. Uzak dur, uzak dur. Hadi. İşte bu. Oh, bunun içinden de bir şeyler çıktı arkadaşlar. Bakalım.
Bundan yarasa şeyleri çıktı. Bir dakika ben şu ayı kostümün kafasını çıkartayım.
Canım abişim ya. Nasıl da yendi onu hemen. Aslanım benim. Bak ben hep sana güvenmiştim zaten. Dedim Mortis'e Mortis öyle şeyler demiyor diyorum.
Efe.
Mortis diyor öyle şeyler dedi diyor.
Harbiden korkulacak bir şey yokmuş aslında, onu öğrendim.
Allah abi.
Al bakalım, şöyle şeyler çıktı bak. Bu Mortis'in küreği arkadaşlar.
Oo.
Bu galiba şey çıkart. Yarasa, evet yarasa çıkartıyor.
Aaaa!
Sen yarasayı sevmiyor musun? <laughs> Anlaşılan sevmiyormuş arkadaşlar.
Aaaa!
Bir de şöyle bir şey var. Bir dakika, bu ne? Bir dakika, bu tahmin ettiğim şey mi? Oo! Arkadaşlar Mortis'i yendim ve karşılığında uçan yarasaya biniyorum.
Uhuhu, ben de biliyorum.
Oley be, çok eğlenceli. Arkadaşlar galiba yola buradan devam edeceğiz. Evet. Yarasa şimdilik buradan tren yolundan devam etmemiz gerekiyor galiba. Sen burada kal, tamam, beni bekle. Buradan vagonlar çıktı.
Abi yarasa, bu yarasalar hareket etmiyor değil mi? Bekliyor böyle.
Evet, bizi bekleyecek bunlar. Şunu da şöyle koyalım. Heh.
Ah!
Ne oldu lan, düşüyor muydun?
Evet.
Hadi. Hazır mısın bakalım?
Neyse.
Çok eğlenceli gözüküyor.
Ya Allah bismillah.
Ya Allah, hadi bakalım gidelim. Hadi çık çık hadi. Oh, Allah. Oğlum benim niye böyle oldu?
<laughs>
<laughs> Aha Efe gidiyor. Arkadaşlar o kocaman bir El Primo mu? Çabuk Efe yardıma gitmem lazım. Koş koş. Oğlum böyle olmadı, böyle olmadı. Tamam arkadaşlar, bu sefer olacak. Orada birazcık fazla abandım ileriye doğru ve düştüm o yüzden. Hadi gidelim bakalım, hadi. Hadi geliyorum Efe, dayan, geliyorum. Arkadaşlar lan gitmiyor bu. Of. Lan lan bir anda hızlandı. Geldim. Oh. Selamun aleyküm.
Hepsini abim yap.
Ya yine benim üstüme atma suçu. Efe buradan çıkacak yer de yok. Aha kapı da açılmıyor. Vallahi kaldık burada. Haydi bakalım.
Oh. Haydi bakalım çocuklar. Çıkartın dansları. Oh oh. Oh oh, geliyor geliyor. Yani çok büyük şeyler geliyor.
<laughs> Harbiden çok büyük geliyor.
Ya siz şaklaban mısınız? Benim önüme geçmiş dans ediyorsunuz. Hayırdır birader?
Şimdi bak hiç konuşmaya gerek yok. Direkt dalalım bence. Gel lan buraya. Gel lan buraya arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Hadi bakalım, yarasayı da çıkardım.
Oğlum sen hazır mı? Yara saldırısı!
Mortis, Mortis, Mortis. Hadi bakalım Mortis gücü adına. Hadi öl. Arkadaşlar arada şu silahı da kullanalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Lan ölmüyor bu. Çok güçlü. Aha mermi.
Al sana!
İşte bu be.
Oh.
İşte bu. Aha, içinden bir şeyler çıktı bu yine. Allah kullansam. Oo, oo.
Aa! Ah! Tabii. Abi işte.
Arkadaşlar El Primo'nun gücü. Oo, El Primo'nun gücü adına. Bir dakika, kapı kırıldı onu atınca. Tamam güzel güzel, tamam artık serbestiz arkadaşlar. Efe geliyor mu? Yoksa orada mı kalacaksın?
Abi işte orada kalacağım. İşim gücüm yok, orada kalıyorum. Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Dikkatli dikkatli parkurdan gidelim. Vallahi aşağısı lavlarla dolu.
Abi sen sakin ol. Burası hep bizim gittiğimiz yer, anladın mı?
Aha burada Bibi var da yalnız bu Bibi'nin boyu birazcık kısa mı arkadaşlar?
Siz kime küçük diyorsunuz lan? Ya da boş verin ama alın şunları.
Heh, bu ne?
Hediyem olsun size. Hadi görüşürüz.
Çubuk mu? Lan! Oo, ne uçtum be? O Efe?
Aa, Allah.
Oh sen benden de uçtun ha.
Türk Hava Yolları böyle uçamıyor ha.
Vallahi o çubuğu sen aldın mı? Ha diğer çubuk buraya düşmüş. Gel bakayım. Al.
Galiba bize uçuran çubuk verdi. Evet arkadaşlar, uçuran çubuğumuz oldu. Oğlum bir dur, <laughs> ne yapıyorsun? Oh.
Ya.
Efe orada Spike var. Lan dur bir vurup durma. Vallahi bak bir tane kıçına vuracağım. <laughs> Lan tamam tamam gel. Popişine vurdum bir tane. Aa. Merhaba Spike. Vallahi ben seni oyunda çok seviyorum ya. Çok güzel karaktersin. Herkes yeniyor neredeyse.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Yani şu ayı kostümünde birazcık komik gözüküyorsun ama ben seni sevdim. Ama yine de konsept gereği kavga etmemiz gerekiyor. Beni yenersen güzel ödüller kapacaksın. Ayı kardeşim benim.
Bak bana ayı kardeşim dedi ya. Vallahi arkadaşlar Spike zorlu bir rakip ama biz yine de kardeşimle birlikte onu yeneriz.
Evet abi.
Hay bakalım Efe, hazır mısın? 3, 2, 1, koş saldır. Koş saldır. Of Allah dur lan dur, bana vurmayacaksın. Ne oldu öyle, kocaman bir patlama oldu ve Efe artık yok. Lan Efe kardeşim benim ya, ne oldu şimdi ona? Arkadaşlar hemen ipuçlarını takip edip ya mutlaka bir şey bulmam gerekiyor. Efe'den bir iz bulmam lazım. Buradan yolumuzdan devam edelim bakalım. Of Efe, of Efe neredesin? Aha Leon, merhaba. Sen benim kardeşimi gördün mü acaba? Şöyle mavimsi bir şey yani.
Senin kardeşini görmedim dostum. Bilsem de söylemezdim zaten.
Ya dur bir sakin ol, niye bu kadar sinirlisin ya? Asıl benim sinirli olmam lazım. Gel lan o zaman buraya. Gel lan o zaman. Hadi yarasalar yardım edin.
Gel lan buraya.
Hadi, oha çok hızlı. Oh öldü valla. İki tane de Leon pelerini çıktı bakalım. Aa bir dakika. Görünmez oldum arkadaşlar. Leon pelerini alınca görünmez oluyoruz. Oha. Çok iyi lan. Oha. Yalnız Efe'yi bulmam lazım. Efe hala kayıp. Şu odanın içerisinde olabilir mi acaba? Bir dakika. Crow sen misin?
Evet, ne haber Kaan? İyi misin?
Seni görünce çok iyi oldum ya. Var ya ben seni çok seviyorum. Oyunda senden başka karakter oynamıyorum.
Biliyorum biliyorum, seni severek takip ediyorum. Senle biz çok iyi bir ikiliyiz.
Vallahi harbiden öyleyiz de. Bir şey soracağım. Kardeşim Efe'yi gördün mü acaba?
Merak etme. O patlamadan sonra kardeşini son anda kurtardım. O odanın içerisinde kardeşine kavuşabilirsin.
Ya sen var ya harbi kralsın ya. Sen harbi kralsın ya.
Ve bu arada o odadan geçince çok sürpriz şeyler seni bekliyor, haberin olsun.
Tamamdır, aşırı meraklandım şimdi. Var arkadaşlar yarasalarda burayı. Yarasanın kafasında bir şey mi var? O şapka mapka tak. Allah Allah çok garip. Tamam. Brawl Stars odası. Şimdi arkadaşlar hazırsanız bu Brawl Stars odasına giriyoruz. 3, 2, 1, hop!
Abi.
Efe! Ulan kardeşim benim. Oh be, iyi olduğuna çok sevindim.
Abi.
Kardeşim benim. Ah be vallahi iki ayı kardeş çok iyi uyumlu olduk ha.
Tabii abi.
Ha bu arada.
Ya bir ayının nesi var, iki ayının sesi var.
Evet, Efe'yi kurtardım.
Abi bu arada
Aa Efe ne yapıyorsun? Seni kurtarıyorum, sen bana vuruyorsun.
olsun, ben sana vurmayı seviyorum. Bu da.
Lan dur dur ama ben uçabiliyorum, onu unuttun.
Efe bu arada orada Leon vardı. Leon'u yendim ve bunu kazandım bak. Bütün setini çıkar, onu giy.
Bakayım.
Nasıl?
Uuu,
Aa, görünmez olabiliyoruz. Oğlum dur, bana vurma artık. Bir vuruyor zaten uçuruyor çubukta. Neyse, burası ne böyle arkadaşlar? Karakterler falan var, yoksa biz bunlara dönüşebiliyor muyuz?
Ya abi seni top gibi sektiriyorum, çok komik ya.
Efe neredesin? Bak çık ortaya. Çık ortaya bak. Oha. Bak bak baba, ayak izleri gözüküyor. Ayak izleri.
Aa!
Ayak izleri gözüküyor. Nerede? Sisi kurt. Sisi kurt. Zeki kurt. <laughs> Gördüm. Evet, Brawl Stars odasına hoş geldiniz. Burada görmüş olduğunuz karakterlere dönüşüp oynayabiliyorsunuz. Burası efsane bir oda. Minecraft'a geri döndüğünüzde ise çok güzel ödüller alıyorsunuz. Bu oyunu oynayacak mısınız, oynamayacak mısınız? Vallahi evet, elbette oynayacağız ama bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Oynayacağız.
Bir sonraki videoda oynayacağız. Çünkü bu video bayağı bir uzun oldu.
Abi bak şimdi kuralı yok edeceğim. Kurala bak.
Ha, baktım.
Fokus fokus. Nasıl?
<laughs> Lan ne yaptın? Kral.
<laughs>
Aha. Geri geldi. İntikam vakti.
Abi kaçın.
Yürü anca gidersin. Neyse arkadaşlar, sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Do do de do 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 e o e o e o do e o e o e da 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 da.